Böyle bir fikir, böyle bir düşünce olabilir mi?
Evet.
Bu AK Parti'den de bu konuda size bir destek geldi zannediyorum burada cemevinin yapılması konusunda, değil mi?
beş yüz sekiz ada var. Evet, evet, evet. Aynı yere mutabakat sağlanıyor. Konu edilen,
Bu pazartesi günkü toplantıda da zannediyorum kabul, kabul edilecek, değil mi?
evet, edilmesi gerekiyor çünkü söz, söz verildi. beş yüz sekiz ada, yetmiş bir parsel. Bu yirmi üç dönüm.
Yalnız orada bir e, harfiyat çalışması varken Büyükşehir Belediyesi zabıtasının bir engelleme olayı söz konusu, durdurdu.
Durdurdu. Biz nezaketen durduk. Zabıta devletin görevli memuru olduğu için saygı gösterdik. Durduk.
Bir izin alma mı söz konusu şu an?
İzin, evet izin alınmamıştı ama biz ancak böyle ancak bu konuma geleceğine inanıyorduk. Biz onu biliyorduk sonuç böyle olacağını.
Anladım.
Adıma selamlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, aşağı yukarı biz Sarıyer'de yedi yıldır bir cemevi yapmanın mücadelesini vermekteyiz. Tabi zaman içerisinde birçok siyasilerle görüştük ama netice alamadık. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmasıyla beraber daha kendimize zikren fikren yakın gördüğümüz için birçok şeyleri paylaşmaya, birçok şeyleri beraberce çözmeyi düşündük. Bu bağlamda bize yardım edilmesini bekledik. Süreç içerisinde bize yetkililerin vermiş olduğu bilgi, Sarıyer'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ait olan bir arsa olmadığından dolayı bu hizmetin kolaylıkla verileceği söylenilmedi. Buna binaenaleyh biz en son kendi kendimize karar aldık. Kendi kendimize vermiş olduğumuz kararla bugün Anaket Belediyesi'ne ait olan Cumhuriyet Mahallesi'nin girişinde bin üç yüz otuz metrekare bir arsayı bulduk. O arsanın bir kısmı ağaçla kaplı, bir kısmında tek bir ağaç yoktu. Biz oraya makineyi indirdik. Orada çünkü izinsiz yapılmayacağını biliyorduk. Buna binaenaleyh muhakkak iyi bir ses getireceğine inandığımız için orada bir hafriyat başlattık. Buna binaenaleyh o hafriyatın başlamasına akabinde Anaket Belediyesi'nde görevli memurlar geldi. İzinsiz burada bir şey yapamayacağımızı söylediler. Biz zaten biliyorduk ama bunu böyle yapmakla beraber bir ses getireceğine inandığımız için biz bu kararı vermiş olduk. Buna binaenaleyh biz makinemizi durdurduk. Sonra konuyu Sarıyer Belediye Başkanı'na, efendime söyleyeyim, diğer yetkili arkadaşlara getirdik. Onlar da sağ olsunlar bu konuya gayet anlayışla yaklaştılar ve Akabinde diğer siyasi partilerin da görüşü olması gerektiğini söylediler. Çarşamba günü biz heyet olarak A K B Sarıyer İlçe Başkanlığı'nı ziyaret ettik. Konuyu kendilerine açtık. Bizim projemiz hazır olduğunu söyledik. Bütçemizin hazır olduğunu söyledik. Artık bu konuda kendilerinde duyarlılık, destek verilmesini istedik. Onlar da bize şöyle dediler. Mevcut makinenin inmiş olduğu yerde ağaç var. Orada ağaç kesilme olayı olursa oradaki halk tepki gösterir. Bu daha başka bir yer olsa olmaz mı gibi laflar ettiler. Ben de şöyle dedim. Dedim ki biz bunu denedik. Bunu Sarıyer Belediyesi de bir, bir fiil gündeme getirdi. İki yer, iki yer gündeme alındı cemevi yapılabilmesi için. İki yeri de park yaptınız dediler. Şimdi ise biz buraya makineyi indirdik. Buraya kararlıyız. Bu cemevi buraya yapılacak. Biz bu makineyi burada kaldırmayız. Biz burada halkla devleti karşı karşıya getirmeyi de düşünmüyoruz. Yasal prosedür neyse yasal prosedür içerisinde çözüleceğini söylüyorsunuz. O zaman bizim burasının yasallaşması gerekiyor. Dediler ki o zaman siz Sarıyer Belediye Başkanlığı'na götürün bunu. Olağanüstü bir toplantı yapsınlar. Biz de destek verelim. Mevcut planın uygun görüldüğü arsanın üzerine bir cemevi yapılabilmesi için ne gerekiyorsa destekleyeceğiz. Bu bağlamda hem sizi ziyaret ettik hem de konuyu size açıklık şeklinde anlattık. Bu bağlamda hepinizin desteğini bekliyoruz. Biz oraya cemevini yapacağız, kararlıyız.